Bu biraz daha yumuşak yani işlenmiş olduğundan e, bu burası yumuşak, aşağısı daha serttir ama ben bu sene işledim ben burayı.
Burası yumuşak, evet. He.
Yani o fındık
Heh, yine de toprağı fındığımız güzel çalışır bu toprakta. Aleyküm selam muhtarım. Evet kıymetli dostlar, bugün Ünye bölgesindeyim. Ünye Kaledibi
Kale Köyü.
Kale Mahallesi.
Kaleköy'ü mü? Ka- Nerede kalemiz?
Kale Yekeli Mahallesi.
Şu karşıdaydı değil mi?
He, o, o
Kale karşıda.
He.
Orası güzel kale.
tarafta, o taraf.
Kale olarak burası.
Öyle. Evet. Mahalle muhtarımız, Sayın Muhtarımla beraberiz.
Benim bir ben biraderim benim.
Aynı zamanda e, Mehmet Ür, neydi?
Ürer, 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 ürer.
Ürer miydi? Mehmet Ürer Bey ile bugün e, hem bahçesini kısmen e, bakalım dedik, hem de e, ürünümüzü kullanacak. Evet, e, doğayan bir babası da yanımızda. E, yıllardan beri e, Sayın abimiz bu bahçeleri işledi.
Evet. Eski emekler var.
Eski emektar diyelim.
Aynen öyle.
seksen beş sene yaşadık toprakta.
Değil mi? seksen beş yıl emek verdik diyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, Mehmet Bey bir sebepten dolayı bizi buldu. Sağ olsun, e, güvendi. Buraya kadar geldik. Şimdi Mehmet Bey burada aynı zamanda e, hem fındık tarımı yapmakta hem de e, efendim gördüğünüz gibi seracılıkla uğraşmakta. Tabii serayı bir hobi olarak yaptı, e, yapmakta. Daha sonra yapacak mı bilemiyorum. Bazı e, tabii ki yıpranma yerleri de var seranın. Düzeltir inşallah. E, o mesleğini de devam eder. Kıymetli dostlar, Mehmet Bey bu benim yanıma gelmesinin bazı sebepleri var. Bazı nedenler var. Bu nedenlerin e, içinde fındığının boş olması, fındığının e, işte fındık ocaklarının yaşlanması gibi sorunlar var.
Kök çürük, kök çürüklüğü.
Doğru.
Kök çürüklüğü var. Şimdi e, muhtarım da söyleyebilir. E, başka ne var e, Sayın abim? Ben Mehmet Bey'den de alacağım da siz tabii muhtar olarak uç kurusu çok yapıyor.
Mesela şey var, e, uç kurusu çok yapıyor. Evet, ondan sonra e, gövdeden delinme var. Böcek, böcek delip ondan suyu aktığı zaman da o daldan artık hayat gelmiyor da o da bitiyor.
Kökünü toprak aşağı alamıyor bu, bu toprakta, ham toprakta. Öyle mesela. Bu, mesela bu kök var ya, bu, bu toprak kadar yana yana da bu şu toprakta aşağıya kalıyor, içerisinde böcük, siyah, beyaz bir böcük çıkıyor.
Nasıl Hacı abi? Evet.
O, bu.
Geleceğiz. Oraya geleceğiz.
He.
Muhtarımdan iki üç kelam aldım. Senden de iki üç kelam alıyorum. Ee, inşallah. Şimdi onu işleyeceğiz. Bugünkü konumuz o. Ee, Mehmet abi senden alayım şimdi.
Buyurun.
En son topu sen at bakayım. Tabii muhtarım varsa sorunlar ortaya yere koy.
Ya şimdi e, sorun derken mesela şimdi şöyle bir şey var. Yani toprağın, e, fındığın artık e, tabanda kökü kalmadı da.
Ya tamamen böyle e, yüzeysel oldu yani artık. Aşağı mı gitmiyor? Aşağıda bir sıkıntı mı var?
Az bir kar yağsa devriliyor ama.
Yani evet.
Geleceğiz. Geleceğiz Hacı abi. Ee,
Bunlar daha yeni öğreniyor. Ben seksen beş seneden beri
geleceğiz. Seni geleceğiz. O, o devrilen ocaklar neden devriliyor? Tam işte oraya geleceğiz.
kök atmıyor. Heh.
Geleceğiz. Evet Mehmet abi, senden e, alalım. E, sorunları yerinde çözeceğiz arkadaşlar.
Abi şimdi inşallah.
Yani biz AYSA Organik olarak e, ben e, böyle güzel e, çiftçilerimle beraber olmak gerçekten bana mutluluk ve zevk veriyor. E, özellikle bugün ortamın müsait olmamasına rağmen ben Mehmet Bey bize e, önem verdiği için e, geldik mekanına. Evet Mehmet Bey, e, mekanımızda ne sorun var?
A-
Bahçemizde ne sorun var? Onu alalım.
Abi önce hoş geldiniz diyorum ben sizlere.
Eyvallah, sağ olun.
Ee, yani bu yıllardır devam ediyor. Yani aşağı yukarı on beş yirmi senedir babam bu yerleri bize teslim etti. Yani doğru düzgün bir verim alamadık yani şu ana kadar. Yani bazen az oluyor, bazen fazla oluyor. Ee, Fatoza vurdu, girdiği zaman boşu, yanı çok fazla.
Üçte biri boş. Yani üçte bir, üçte yani yarı yarıya.
Yani e, babamdan ne gördüysek biz onu yapmaya çalıştık. Ya o işte gübresini gelişi güzel attık. Gelişi güzel dediğim e, kimden ne duyduysak bu iyi dediler, ona attık. E, karışık gübreler verdik. Bazen <clears throat> normal oldu, bazen yanık oldu. Yani sizi de internette, yani YouTube'da takip ediyordum zaten epey bir zaman. Yani yapmış olduğunuz e, çalışmaları yakinen gördüğüm için yani ben de dedim, yani onlar yapıyor da yani biz niye yapmayalım hesabı. E size bir şekilde ulaştım. Sağ olun, siz de işte yakın davrandınız, ilgilendiniz. E, alacağımızı aldık, geldik. Ya inşallah bundan sonrası iyi olur.
Şimdi e, kıymetli dostlar, e, şu Mehmet Bey'in ve Sayın Muhtarımın değerli e, büyüğümüz, abimiz, e, ismini sormadık ama Halil
Hacı.
Ali ve
Bey'in bize vermiş olduğu bu bilgiler ışığında e, bütün e, Karadeniz veya fındık çiftçisinin genel ortak sorunu arkadaşlar bunlar. E, bu sorunlar aslında ulusal sorun. Bu sorunlar bireysel sorun değil, genel sorun. Bunun çözümü aslında var, yok değil. Fındık veyahut fıstık veyahut kayısı, meyve neden büyüyemez? Neden iç doyuramaz? Bunlar aslında e, çok gerilerde kalmış olması gereken sorunlardan biriydi. Bir, değerli arkadaşlar, yıllardan beri biz toprağa hep Aldık topraktan, hep aldık ama toprağa hiçbir şey veremedik. Veremediğimiz gibi bir de üstüne üstelik toprağın doğal yapısını bozduk. Oralara girmeyeceğim. Yani doğal, siz anladınız onu. Şimdi arkadaşım kahveye oturdu. Dediler ki işte X bir ürün ben attım, çok faydalı oldu işte. Yapraklar çok güzel büyüdü.
Aynen öyle.
Fındık çok güzel oldu ama içini doyuramadı. Doğru mu?
Doğru.
Besleyemiyor.
Şimdi bizim buradaki bu zamana kadar yaptığımız çalışmalar, yaptığımız analiz sonuçları şunu gösterdi. Biz e, bahçede yaprak büyütme ürünleri kullanıyoruz. Biz bahçede ağaç büyütme ürünleri kullanıyoruz arkadaşlar. Kimsenin zoruna gitmesin.
Fındık yeşil görünsün de nasıl olursa olsun. <laughs> Aynen de öyle değil mi yani?
Peki bunu kim e, istiyor? Bunu biraz da biz istiyoruz değil mi?
Nasıl? Ya şimdi bakıyoruz mesela evden beri bakıyoruz şimdi ya falancının bahçesine bak ya yemyeşil, bizimki de sapsarı sararmış. Ya bu ne kullanmış? Şeker gübre. La biz de ondan koyalım bir dahaki sene.
Aynen, aynen öyle abi.
Ama biz biz yaptık mı şimdi?
Aynen. Biz yap, biz onu yaptık işte yani.
Kendi He, biz onu yaptık.
Yaptık yani onu yaptık.
E, valla değerli dostlar, e, muhtar gerçekten muhtar gibi e, yerine koydu e, şeyi.
Yaptık yani.
Bizim özelliğimiz bu. Biz hep kahve muhabbetleriyle, efendim e, sokak muhabbetleriyle, bilgileriyle çiftçiliğimizi yürüttük. Değerli dostlar, fındığımızın içini atmış olduğunuz iki elementli, üç elementli e, ürünler doyurmuyor. Onlar sade yaprak e, büyütüyor, odun büyütüyor. Gerçek olanlar bitkimizin veya bilimin bize verdiği on altı on yedi tane e, mineral vardır. Bunlardan ziyade bir de bunun ek yansımaları vardır. E, güneş enerjisi. En büyük e, enerji güneş. En büyük enerji hava. En büyük enerji karbon. Bunların hiçbirini biz fındığımıza veremiyoruz. İşte biz bundan sonra sıkı topraklara efendim veya gevşek toprakların e, özelliklerini burada eksiklerini tamamlayacağız. İşte e, ben Sayın Mehmet Bey'e bugün Leonardit denen bir ürün getirdim. Leonardit ürünü topraklarının yüzde sanırım gördüğüm kadarıyla yüzde doksanı sıkı bir toprak.
Doğru mu Mehmet Bey?
Ha, doğrudur abi, doğru.
He.
Sıkı ki tam sıkı yani.
Sıkı. Mehmet Bey şey babası da bunu e, itiraf ediyor. Mübarek ezanla da bu konuşmayı yapmak zorunda kaldık. Kusura kalmayın. Şimdi sıkı toprağımızı bir biz gevşeteceğiz. Muhtarım şöyle yanıma gel. Yanıma gel. Uzak durma. Benden uzak durursanız ya ceza keserim size.
Yok, uzak durmuyorum. Yok, uzak durmuyorum ya.
He. Şimdi biz ne yapacağız? Şimdi muhtar diyor ki ya getirdiler bunlar e, bir araba işte Leonardit veya siyah bir şey getirdi koydu. Nedir?
Evet.
Arkadaşlar bu sıkı topraklarımızı gevşete, gevşeteceğiz. Bir, sıkı toprağımızın içerisinde gevşetme ile değerli olan değerli diğer besin kaynaklarını ayrıştıracağız. Bitkinin alımına sunacağız onu. Şimdi bizim topraklarımız zengin değil, fakir diye bir durum yok. Ama bizim topraklarımızda her zaman söylediğim gibi mükemmel bir şekilde kutuplaşmalar oluştu. Bazı topraklarımızda kireç oranı yüksek. Mesela bir karış toprak güzel ama kök aşağıya doğru indikçe e, muhtar, kök sağa sola aşağıya doğru indikçe orada zararlı toprağa e, temas ediyor. Kireçli toprağa
Yani mesafe aşağı doğru ilerledi.
aşağı doğru indi.
Evet.
Peki bu e, aşağıya doğru indiği zaman bu kökler zarar görüyor arkadaşım. Ve dalımızın ucu dalımızın ucu ertesi yıl zarar görüyor. Ondan sonra e, zaten sen e, bitkiye farklı bir çalışma yaptın. Çünkü sadece odun kısmını büyütmek için yaptın. Suni bir e, sürgün verdi muhtar.
Evet.
Bir de e, atmış olduğunuz o e, gübre olarak kullandığınız şeyler toprak anatomisiyle ters yönde. Toprağınızda mesela diyelim ki kireç var. Toprağınızın kireç oranı yüksek. Sen kireci tetikleyen bir ürün atarsan bu ilerleyen zamanda uç kurusu yapar.
Ya zaten bunlar genç olur, bunlar da yok yani.
Geçici olarak
Şimdi diğer farklı bahçelere gitmiş olsak çok aşırı derecede var yani. O senin dediğin uç kurusu çok
Çukur göz.
bir de e, büyüklerimiz, sayın abimin ben çalışmalarına en ufak bir şeyim olmayacak.
felaket. Evet.
E, zamanında kazmanın burnu ile bu fındığı dikti.
Evet.
Daha sonra biz gurbet yolculuğu çıktıktan sonra e, bizim e, fındıklara veya bahçelere biz bakım yapamadık. Ne yaptı? E, kök olduğu yerde kaldı. Kök debelenip durdu, gelişmedi. Bir e, bitkide kök ne kadar gelişirse arkadaşlar dal o kadar gelişir. Benim felsefem o. Doğru mu baba? Heh, kök ne kadar gelişirse
Ne kadar fındığın dibini gevşetip de pünçeğe saldırırsan o yana pünçek diyeyim ben onlara.
Tabii.
tabii tabii kök, pünçek tamam.
Bu kendine bir şekil verir. Ben mesela bu çocuklara vermezden evveli Benim seksen posta çuvalı dedik.
Şekil veriyor değil mi?
seksen seksen beş çuval fındığım oluyordu. Şimdi bütün fındık aynı fındık yer satmadım ama aldım mı satmadım. beş tane o kadar atlayamıyorum. İmkan yok. Ya üç, üç, üç tane.
Kaç dönüm?
otuz küsür.
Aşağı otuz dönüm falan yer yani. otuz dönüm ama böyle şey de bir de tapusuz yerde var içerisinde.
Bir on dönümde o vardı, öyle mi?
on beş, on beş dönümde vardı.
Daha fazla.
Oho, otuz dönüm. Hani yüz kilo dönümüne yüz kilo fındık aldığım zaman diyorsun kralım ben.
Ama o vakitler aldığı zamanları fındıkta mesela benim şimdi senin gücünü benim gücüm bir mi? Benim bunu aldığım zamanları fındık yeni dikimdi. Orman kazdım ben. yirmi dönüm yer kazdım orman, fındık diktim. Allah veriyordu. Yani yer besli.
Toprak gençti.
Gençti.
E, toprağı yaşlandırdınız.
Yaşlandı.
Yanlış gübrelemeyle. Yok neyse değil oraya o, onu sen konuşacaksın.
Neyse onu bilmiyorum. Heh.
Bak.
Ben konuşayım işte. Ben, ben ne dediler mesela siyah gübre, ne dediler mesela şeker gübre, ne dediler mesela yirmi altı, yirmi bir, at da at.
E, yanlış gübreleme.
Neyse fındık gürerdi. Yalan.
Şimdi değerli arkadaşlar, şimdi ben bu konuya fazla girmek istemiyorum ama toprakta e, canlı materyaller vardır, canlı organizmalar vardır. Bu canlı organizmayı, canlı e, veya topraktaki canlı e, özelliği artıran mikoriza mantarlar dediğimiz mikoriza mantarları vardır.
Bu ne ya? Ne yapayım? Git, git hadi git.
Biz bunların üzerine hep tokat vurduk. Hep tokat vurduk. Ee, daha da fazla e, toprağımızı yorduk değerli arkadaşlar. Hani bitkinin kullanacak olduğu orada öz çayı kaybettik. Değil mi Hacı abi?
Tabii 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 tabii.
Yani bitkinin kullanacak olduğu, bitkiye faydalı olan e, hocam e, kaynağı biz bozduk özelliğini. E, özelliğini bozduk, kimyasını bozduk. Onun için de e, kökte hastalıklar başladı, kökte gelişmemeler başladı.
Beyaz kurt bağlı fındığın dibindeki kök. Beyaz.
Hacı abi bak şimdi beyaz kurda o kadar böyle kıcık kaptım ki, o kadar kıcık kaptım ki.
Berbat ya o.
Ama beyaz kurdu biz ürettik, biz üretiyoruz. Kıymetli dostum, ben her zaman söylüyorum, yine de söyleyeceğim. Kancalı kurt, bu Hacı abinin klasik dilde. Değerli dostum, bir canlı öldüğü zaman onu başka canlılar gelir, imha eder. Şimdi sen gerekli olan toprağın, kökün gelişmesini sağlayan besin kaynağını vermediğin zaman orada kuruyan kökler olacak. Bir de zamansız kesim var. Hacı abi, ben bunu ay takvimine uyguluyorum. Sen bilirsin bunu. Ee, adam karanlık ayda tutuyor, fındık dalı kesiyor.
Evet.
O kök çürüklüğüne sebep oluyor. Yani geriye doğru giden bir e, çürük yapıyor. Onu da ne yapacak Hacı abi?
Biz hiç bilmiyoruz yani. Hiç, hiç bilmiyoruz yani.
Onu, onu da ne yapacak? Kurt gelip yemeyecek mi?
Yiyecek.
E kurdu kim üretti şimdi?
Biz ürettik.
Biz ürettik. Evet. Zamansız kesim, kök gelişimini güçlendirmeme, anladın?
Zamansız.
Ee, onu da o zaman ne yapacak o canlı? Bugün e, çürük Ee, ağaç kökünden gelişecek, olacak. Ama ondan sonra ne olacak? O canlı hayatını idame ettirecek. E beriki tarafta taze kökü yiyecek Hacı abi.
Ettirecek mecburi. Her tarafı yemirecek.
Evet. Yani şimdi biz sebepleri orta yerden kaldırmadığımız sürece hep ağlayacağız. Fındığımız boş diyeceğiz. Fındığımız kök gelişmiyor diyeceğiz. Fındığımız uç kurusu oluyor diyeceğiz. Bilinçli, bak arkadaşlar, bilinçli kullanacağız. Toprağın ihtiyacına göre çalışacağız. Ee, kök gelişimini artıracağız. Bitkimizin içini doyuracak. Meyvamızın içini doyuracak. Bitkimizin içi de çok önemli. Yani dalın gövdesi kurt olmayacak. Bitkinizin, bitkimizin anatomik yapısını güçlendireceğiz. Bakterilere karşı, mikro, e, mikroplara karşı veya virüslere karşı, e, parazitlere karşı bitkimizi güçlendirmiş olacağız. Sağlıklı besleyeceğiz. Sağlıklı besleyeceğiz. Sağlıklı geliştireceğiz. Ondan sonra da sağlıklı meyvelerini alacağız Mehmet Bey.
İnşallah abi.
Şimdi yine buradan söylüyorum.
İnşallah.
E, kirli, kireçli topraklara arkadaşlar Leonardit'i kullanın. Bizim yerli ürünlerimizdir. İlla benim ürünü alın demiyorum size. Buradan da söylüyorum. Çünkü Türkiye'miz bu e, açıdan zengin bir özelliğe sahiptir. Ben bütün çiftçilerimize bu çalışmalar hayırlı olsun. Muhtarıma da ve Mehmet Bey'e de teşekkür ederim.
Abim sağ olasın.
Hacı abime de teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Hadi hayırlı günler olsun.